Bahçeci Bursa Tüp Bebek Merkezi, Bahçeci Sağlık Grubu'nun diğer illerdeki olan şubelerinden bir tanesi. Biz Bahçeci Bursa Tüp Bebek Merkezi'nde mevcut teknolojiyi kullanmaya devam ediyoruz. Aynı laboratuvar ekipmanlarıyla ve tecrübesiyle aynı şekilde laboratuvarda da başarılı olmaya çalışıyoruz. Ve burada önemli olan bir kısım, zor hastalar bize geldiği zaman biz hastalarımızı özellikle her hafta yapılan özel bir toplantıyla, kırk doktor toplantısıyla zor hastalarımızı, problemli hastalarımızı, başarı şansı düşük hastalarımızı o kırk doktor toplantısıyla ortak bir karar oluşturarak Bahçeci Bursa Tüp Bebek Merkezi'nde yeni umutlara yol açmaya çalışıyoruz. Diğer önemli bir kısım, Bahçeci Tüp Bebek Merkezi'ne, Bursa Tüp Bebek Merkezi'ne başvurduğunuzda siz Bursa Tüp Bebek Merkezi'ne geldiğinizde ön görüşmeyle beraber başlayan bir serüvenimiz oluyor, bir yolculuğumuz oluyor. Bu yolculuğumuzda ilk başta sizi üreme sağlığı açısından tanımaya çalışıyoruz. Ondan sonraki süreçte tüp bebek tedavinizle ilgili bir plan yapıyoruz. Bu planın sonucunda tedavimizi takip ediyoruz. Bu yaklaşık on on iki gün sürüyor. on ikinci günün sonunda ben size yumurta toplama işleminizi yapıyorum ve işin laboratuvar kısmı başlıyor. Ki laboratuvar kısmı bu işteki en önemli kısım ve laboratuvar ekibimiz Bahçeci Bursa Tüp Bebek Merkezi'nde ciddi anlamda tecrübeye ve güncel teknolojiye sahip bir laboratuvarımız var. Bu laboratuvar kısmında hem laboratuvar ekibimiz size bilgilendirme yapıyor, hem de bu beş günlük ortalama sürecin sonunda ben de size embriyolarımızla ilgili bilgilendirme yapıyorum. Daha sonraki süreçte embriyo transferimizi planlıyoruz. Embriyo transfer işlemimizi de yaptıktan sonra on on iki gün sonra Bahçeci Bursa Tüp Bebek Merkezi'ne gelip gebelik testinizin sonucunu beraber gözlemliyoruz. Tüm bu tedavi sürecini baştan sonuna kadarki tüm süreçte benimle beraber yürütüyorsunuz. Yani tek hekimle yürütüyorsunuz. Ve, e, yapay zekayı da kullanabildiğimiz bir laboratuvara sahip olmamız, tecrübemiz, bu konudaki birebir size hizmet vermemiz, kişiye özel tedaviler uygulamamız sizin başarıya ulaşmanızda önemli bir sebep.